Yaz geliyor. Artık çoraplar atılmak üzere. Ee, gerçekten çok ciddi bir sıkıntı. Selülit ayrı sıkıntı, hele çatlaklarla ilgili doktorun programına o kadar çok soru geldi ki. Bugün neden oluyor, nasıl oluyor, biz kendi vücut tipimizi biliyor muyuz? Hepsini konuşuyor olacağız. Medikal estetik uzmanı Doktor Mustafa Karataş geliyor. Hoş geldiniz. Günaydın. Buyurun.
Günaydın.
Hoş geldiniz. Buyurun buyurun.
Sizi ortamıza alalım.
Öyle alalım. Peki.
Nasılsınız?
Teşekkürler siz.
Valla kravat rengi falan böyle bir hoş geldi bana. Pazartesi
Teşekkür ediyorum. Pazartesi pazartesi böyle güzel, renkli başlayalım.
değil mi? Neşeli, enerjik. Peki izleyicilerimize sorsak öncelikle kendi vücut tipinizi biliyor musunuz? Biz daha önce de anlattık. Elma tipi, armut tipi.
Hı hı hı.
Ha? Mesela ben elma tipiyim diyenler var mı? Kimler? Elma. Kalsın eller. Armut tipiyim ben diyen var mı? Peki neye göre ayırıyorduk? İzleyicilerimiz bize yardımcı olurlar mı? Buyurun.
Buyurun sizleri alalım.
Buyurun.
Peki. Biz?
Ve sözü size bırakalım.
Peki. Şimdi aslında elma tipi, armut tipi olmamızın nedeni genetik yatkınlığımızla ilgili. Yani e, vücudumuzda, kadın vücudunda yirmi bir milyona yakın hücre sayısı var. üç aşağı beş yukarı. Bütün kadın vücutlarında aynıdır. yirmi bir milyon adettir.
yirmi bir milyon.
Milyon adettir. Erkek vücutlarında yağ hücre sayısı.
Yağ hücresi mi bu? Yağ hücresi.
Erkeklerde ise bu on sekiz on dokuz milyon kadardır.
Ondan şanslısınız.
Yani biraz daha tabii şans yüksek oluyor. Şimdi eğer bu yirmi bir milyon dengeli bir şekilde dağıldıysa bas, e, göbek aşağısı ve yukarısı, o zaman tipiniz ne elma ne armut tipi oluyor. Düzenli şekilde her yerden kilo alıp veriyorsunuz. Ama bu yirmi bir milyonun eğer on üç on dört milyonu kalça bacakta birikiyorsa armut tipi oluyorsunuz. Eğer bu yirmi bir milyonun on üç on dört milyonu karın, bel, kol ve göğüs bölgesinde birikiyorsa da elma tipi oluyorsunuz. Dolayısıyla bu sizin genetik yatkınlığınızla ilgili bir şey.
Peki şöyle ben biraz aralayayım.
Biraz da şu arkaya mı alsak acaba Aytuğ? Daha net görmek için şöyle.
Tamam.
Sizi hangi hangisine denk geliyorsunuz? Siz kendiniz karar.
Herkes kendini biliyor.
Peki
Herkes biliyor,
Şöyle mikrofonu
mikrofonlarınızı
evet.
vereyim. Size mikrofonu vereyim.
verelim. <laughs> Mikrofona buyurun. İsminizi bahşedin.
Size de vereyim mikrofonunu lütfen. Evet, şöyle yanında durursanız siz de şöyle yapalım.
Buyurun Mustafa Bey.
Peki, şimdi e, aslında has, çok fazla hasta gördüğümüz için artık hasta girdiği anda e, onu genel e, anlamda ne tür şikayetleri olduğunu da algılayabiliyoruz. Şimdi armut tipi kadın genellikle beyaz tenli, açık tenli, açık renk gözlü, e, hipotansif, tansiyon düşmeye hep meyilli, e, genelde hep ödeme olan, yani işte çorap giyiyorum doktor bey izi kalıyor e, ve sürekli ayakta durduğumda ayakkabılarım sıkıyor diyen kadın tipidir. Bu kadın tipinde selülit kaçınılmazdır.
Böyle belirli bir tip var demek ki. Yani sadece armut tipi kalçada basendeki yağ değil, aslında bir sürü beyaz ten dediniz, açık renk göz dediniz, tansiyonu düşük.
Bu be değil, değil, hayır değil. Bu bir beyaz ten, açık renk göz, hipotansif, e, genellikle e, bir ya da ikinci doğumdan sonra tiroid sorunu yaşayan hastalar bunlar. Bunlar genel olarak bir prototipleri var.
Ee, elma tipinde ise selülit sorunu asla olmaz. Ee, çok nadirdir. Ama belli bir kiloyu aştıktan sonra selülit sorunu da olur tabii. Elma tipinde de o yirmi bir milyon hücrenin on üç on dört milyonu e, karın, bel, e, göğüs ve kollarda. Bu hastalarda da genel şikayet hipertansiftir bu hastalar. Yani tansiyonlar hep yükselmeye müsaittir e, ve e, sağlık, kalp sağlığı açısından da daha büyük risk grubu altındadır. Elma tipinde hiçbir zaman varis kılcal damar problemi çok olmaz ama e, armut tipinde varis kılcal damar sorunu çok fazla olur.
Peki soralım o zaman. Şimdi
Tamam.
Zaten siz söyledikçe kafa sallıyorsunuz.
hazır buradaysanız isminizi bir alalım.
İlkay.
İlkay Hanım, siz hangi tipsiniz?
Armut.
Armut. Peki tamam. <laughs> Böyle tabii çok hoş olmuyor armut <laughs> ama peki armut tipi, yani basenlerde daha genişleme olan yağ hücrelerin orada bulundu. Ben doktorumuz dedi ki bir beyaz tenli, renkli gözlü, beyaz teniniz var. Evet, görüyorum, beyaz tenlisiniz.
Evet.
E, tansiyonunuz nasıldır? Yüksek düşük?
Normal.
Normal. Yani sizin tansiyonunuzun yükselme meylinin olmadığını söyledi. E, peki var mı selülitler?
Çok. Çok fazla, evet.
Çok.
Çatlak.
Çatlak yok.
Çatlak çok fazla olmaz.
Varizim de yok.
Hı hı.
Peki ödem oluyor mu sizde çok?
Variz de yok.
Yani böyle çorap iz yapar mı?
Ya oluyor, oluyor. Hı hı, oluyor.
Ha, bak ödem de oluyormuş.
Oluyor.
Ne
Önemli o.
Bunların hepsi doktor beyin söylediği şeyler.
derseniz çıktı.
Mustafa Bey.
Hı hı.
Peki siz, sizin isminizi öğrenebilir miyiz?
Benim ismim Hatice.
Hatice Hanım, siz de doktorumuz ne söylerse selülit hiç yok mu?
Evet. Bütün kesinlikle yok. Ee, bizim ailede de öyle. Annem seksen yaşındaydı. Rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin.
Onda da yoktu genetik.
Genetik yatkınlığınız böyle. Zaten selülitin en başına e, genetik yatkınlığı koymak gerekiyor.
Artı evet. Evet.
E, ama e, diğer söylediğim... E,
Ama beyazlarda oluyor. Beyaz kardeşlerimizde oluyor.
ha, yani be, e, daha genel olarak benim yaklaşımım hasta oturduğu zaman algılayabiliyorum artık.
Ben daha kumral veya yapı olarak. Sizin evet, bütün söyledikleriniz hepsi doğru.
Yani evet, evet.
Neler onlar mesela? Tekrar söyleyin.
E, selülit yok, e,
Selülit yok.
Selülit yok, kar, kılcal varis yok.
dama, e, kılcal damarları yok, varis yok bende.
Hı hı, hı hı.
E, sadece kan, <laughs> evet.
Ama karın, bel ve göğüs ve kollardan, sırttan kilo alıyorsunuz.
Kilo alıyorum, evet.
Peki ben
Bacaklarda kilo alma yok.
Yok, almazsınız.
Kilo verdiğimde de e, işte aynen e, karın gidiyor.
Karın mı gidiyor önce? Yine bacaklarda bir şey yok.
Evet.
Bacaklar aynı duruyor.
Bacaklar yok, normal bunlar.
bir şey ben şimdi bilemedim. Armut mu olmak lazım, elma mı? Hangisi daha iyi? Birinde selülit yok ama işte bur burada şuralarda birikim
Bende çok fazla.
Yığılma.
var. Diğerinde selülit var ama kalçada birikim var. Orası tansiyon yönünden daha şanslı. Siz elma tipi olarak tansiyon yönünden, kalp hastalığı yönünden daha şanssızsınız.
Daha şanssız.
Ee, daha çok riskini, ha yok tabii o inşallah da hiç olmasın ama daha risk altındasınız.
Hiç olmasın inşallah.
Evet. Bu tip şişmanlıkla beraber.
Hı hı.
Elma, armut, muz tipi yer mi? Şöyle düz yukarıdan.
Muz tipi aslında en ideal işte. Hani o yirmi bir milyon tane yağ hücresinin dengeli bir şekilde kalça bacak basen bölgesine dağılımı. O hastalarda genelde e, ne varis sorunları oluyor, ne selülit sorunları oluyor, ne çatlak sorunları oluyor. Ama bu daha çok e, İskandinav ülkelerin kadın tipinde e, yoğun görülen bir şey.
Onlarda da bel ayrımı olmuyor. Armut, muz dediğinde o da
E, Evet, yani hani şimdi bir kere aslında selülit demek biraz <coughs> östrojenin fazla olması demektir.
Östrojen sevinmelisiniz.
Sevinelim, sevinmeli miyiz?
Çünkü bazı e, ciddi anlamda söylüyorum bunu. Eğer ki başka varis ve sağlık probleminizi arttırıcı etkenleri yoksa bazı uzmanlar da selülitin kozmetik bir problem olmadığını, sadece bir kadının kadınlık göstergesi olduğunu e, söylüyorlar. E, ben o grupta değilim, tedavi edilmelerinden yanayım.
Evet, yani bir de bazen çok ciddi can yakıcı hale geliyorlar. Çok ciddi sorun yaratıyorlar.
Tabii yani o artık e, hani derecelendirmede gerçekten e, uzaktan baktığınızda bile gördüğünüz selülit.
Peki şöyle yapalım. Size biz teşekkür ediyoruz. Madem selülitiniz yok, sizi yerinize alalım. Tamam, sağ olun katıldığınız için. Sizi de şöyle selülitlerin ne olduğunu öğrenmek için bir alalım bakalım
Teşekkür ediyoruz.
Evet.
doktorumuzla beraber. Şu tarafa alabilir miyiz sizi?
Peki. Gelin.
Eşlik eder misiniz bana?
Buyurun.
Bu selülit dediğimiz şey nasıl oluyor? Onu bırakabilirsiniz.
Şimdi burayı cildiniz olarak düşünün. Bacağınızın arkası. Bir kere selülitin en çok görünmesinin nedeni e, çok düz bir alanda yansıyor. Vücudunuzda dikkat edin. Arka bacağınız kadar dümdüz bir alan yok. Hep kıvrımlar var. Ama arka bacak ciddi anlamda düz bir alan. Dolayısıyla Aytuğ Bey'in yaptığı gibi işte o bölgelerden siz de çıkartın ellerinizi. Bakın bunlar selülit öbekleri. Aslında bu yağ hücreleri görünmediği anda cildinizin altında var. Bunları şey gibi düşünün. Küçük ilk önce küçük üzüm taneleri gibi düşünün yağ hücrelerinizi. Ama artık onlar e, yanlış beslenme ve birçok genetik faktör eklenince işte böyle e, aynı üzüm salkımları gibi selülit görüntüsü oluşturmaya başlıyor. Artık şu şekilde olmuş, yani grade'len, derecelendirmesine baktığınızda muayene etmenize bile gerek yok. Uzaktan baktığınızda hepsi görülüyor. Dolayısıyla bu selülit tedavi edilmek zorunda. Niye zorunda?
Neden?
Çünkü bu selülitte gördüğünüz bu üzüm salkımları sizin kaslarınızın ve eklemlerinizin e, alacağı kanı bunlar besleniyor onlarla. Dolayısıyla işte eklem ve kas e, ağrılarına ve ödeme daha fazla neden olmaya başlıyor. Cilt kalitesi soluyor hastanın. Oradaki cilt rengi de soluyor.
Hmm.
Çünkü cildin cilt altındaki oradaki büyük kas gruplarımızın alacağı kanı, yani besini burada gereksiz şekilde meşgul eden bu selülit öbekleri alıyor. Ve hastalar artık gerçekten belli bir süreden sonra e, ağrı duymaya başlıyorlar.
Ağrı neden oluyor? O safhaya nasıl geliniyor?
Ağrı o safhaya nasıl geliniyor? Dolaşım o kadar bozuluyor ki artık. Şimdi şöyle düşünün. Burada söylediğim gibi küçük üzüm taneleri vardı. Bu üzüm taneleri oldu birer salkım, büyük salkımlar oldu. O salkımlar
Hatta siz biraz daha az yapın. Biraz daha geri.
biraz daha az.
Hah, ben biraz daha, bir tık daha ve
Evet. Gelin biraz daha. Bakın mesela şurada gördüğünüz gibi ancak sıktığımda görebiliyorum. Bu işte tedavi edilmese bile hastayı düzgün yönlendirirseniz sporla, beslenmesiyle bu tedavi Hastanın bize gelmesine gerek yok. Ama buraya geldikten sonra hastanın işi iyice zorlaşıyor. Ne yapması lazım? Biraz e, tabii ki spor aktivitesi olmazsa olmazı bu işin. Buradan çok net söylemek istiyorum. Hiçbir sistem ya da yöntem yoktur ki sporunuz olmadan, diyetiniz olmadan selülitinizi çözsün. Mümkün değil. Çözülemez. Çünkü orayı hareketlendirmeniz lazım. Ama buraya geldiğimizde artık bu ciddi anlamda bir tıbbi tedavi ve gereklilik oluyor. Çünkü Ağrı en çok burada olur.
Ve acı da burada herhalde.
Çünkü hastaya dokunduğunuzda, sıktığınızda hasta ağrıyı net olarak hisseder. Bunun asıl nedeni şuradaki, bakın şu tuttuklarımı yağ olarak düşünün. Bir de bakın şuralarda çekilmeler var. Bu çekilmelerin nedeni cildinizi cilt altına bağlayan bağlantılar var. Yaylı yatak gibi düşünün. Ve o yaylar artık gerilime dayanamıyor ve içe doğru çöküyor. İşte o kapitone görüntü dediğimiz hani çekmelerin nedeni de o yağ, e, cildi cilt altına bağlayan o yayların kalsifiye olması, yani taşlaşması, kireçlenmesi. Dolayısıyla işte burada tedavi sistemlerinde bir radyo dalgalarıdır, ultrason, birçok tedavi seçeneği var. Hep reel yaklaşımlarla gitmek istiyorum. Çünkü yine söylüyorum, hastanın genetiği, kullandığı ilaçlar, yediği yemekler, her şey, e, içtiği alkol, içtiği sigara, içtiği e, gazlı içecekler, bunların hepsi selülit tetikliyor. Yani hiçbir sistem ya da yöntem yoktur ki hani gireyim selülitsüz bir şekilde çıkayım, yok öyle bir şey.
Ay keşke şöyle olsa, yaptık ya, çekiversek, gitse gitse.
Ayrıca çekiversek gitse. Ee, son John Hopkins Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmada, bu çok acı bir araştırma, yaklaşık otuz iki tane farklı e, marka üzerinde, selülit kremi üzerinde araştırma yapılmış.
Aslında bu kremler çok önemli. Bir virgül koyalım mı? Çünkü kremleri özellikle sormak istiyorum.
Peki.
Kullanan pek çok kişi var ve soru geliyor ama dışarıya çıktık ve size sorduk. Siz ne düşünüyorsunuz selülitlerle ilgili? İzliyoruz.
Bacaklarda olan o kan damarlarının gelişme, gelişip dışarı doğru çıkması.
Bacaklardaki o sorun aklıma geliyor. Portakal kabuğu mu diyorlar ona.
Siz biliyor musunuz selülitin ne olduğunu?
Tabii. Vücudun e, yanması.
Selülit desek sizin aklınıza ilk anda ne geliyor?
Bacaklarım.
Çok kötü bir şey. Yani olmasa daha iyi olur.
Ama onu engellemek için hani çoğu bayan spor yapıyor. Hepsi spor yapsın. Etrafta o zaman güzelden geçilmez. <laughs>
Yok desem yalan söylerim, elbette ki var.
Tabii her kadında olduğu gibi bir miktar var.
Var. Selülitlerim var yani.
Yani her bayanda olduğu gibi evet.
Annemde var. Yani genelde herkeste var, bütün bayanlarda var selülit.
Yağlı, tatlı hepsini kestim. Hamur işleri hiçbirini yemiyorum.
Dikkat etmeye çalışıyorum. Tabii ki bol bol yürümeye çalışıyorum.
Elimden geldiğince bol su içmeye çalışıyorum. Ee, ürün kullanıyorum.
Ya şimdi aslında e, selülit hoş bir şey değil. E, doktorlarımız diyor zaten günde e, yarım saat yürümek ya da bir saat yürümek her zaman güzeldir.
Özellikle e, kadına koşması lazım. Bol bol koşarsa, e, beslenmelerine dikkat ederse selülit kalmaz diye düşünüyorum.
Beyler için ne kadar kolay. Biraz koşarsa, biraz dikkat ederse selülit kalmaz diye düşünüyorum ama kalıyor işte.
Herkes selüliti bilmekle kalmıyor. Selülitin nasıl çözüleceğini de biliyor. Beyler bile biliyor selülitin nasıl çözüleceğini.
Tabii o kadar çok lanse ediliyor ki bu çünkü. Ee, biraz da tabii ki medyanın bastırması da var. Yani magazin basınının. Ee, dolayısıyla insanlar daha çok ilgisini çekiyor.
Peki o zaman şöyle yapalım. Bir konuğumuz var.
Evet.
Sizle ilgili şimdi görüştüreceğiz. Selülitleri var ama ona geçmeden önce demin çok önemli bir noktaya tam parmak basmıştınız.
Peki.
Kremler, selülit kremleri ne işe yarıyor? Lütfen söyler misiniz?
Şimdi son bir araştırma bu. Ee, yeni alındı. John Hopkins Üniversitesi'nde e, Maria Simpson profesörün e, denetiminde otuz iki farklı markanın selülit kremi incelendi. Ve bu otuz iki ayrı markanın çıkardığı selülit kreminin maalesef ki hiçbir işe yaramadığı e, net olarak... E, Hiçbir işe yaramadı.
hiçbir işe yaramadı.
Yani muhtemelen bu otuz iki markanın içinde sizin kullandığınız da vardır.
Markalar, yani otuz iki ayrı markanın ürettiği selülit kreminin hiçbir işe yaramadığı net olarak gösterildi.
Peki Masaj yaparak kullanın, gece yatarken bir şeylere sarın vesaire.
Şimdi, sarın. Yani orada Şimdi selülitün hani tıbbi terim olarak hidro, lipo yani su, yağ ve distrofi.
hiç, hiç.
Hidro, lipo, distrofi aslında şeyi odur tıbbi tanımı. Hidrolipodistrofi yani suyu bozulmuş, yağı bozulmuş ve distrofi olmuş bir. Yani oradaki dolaşım da bozulmuş bir doku parçasına verilen isimdir selülit. Dolayısıyla hani streçe sar, yat, oradaki sıvı gidiyor, daha iyi oluyor. Ee, işte masaj yap, oradaki ödemi dağıtıyorsunuz, görüntü biraz daha düzeliyor. Ama bunların hiçbiri vaat ettiği gibi selüliti tedavi etmiyor.
Peki Leman Hanım hoş geldiniz. Sayın Leman Aydın merhabalar. Siz kırk yıldır selülitle beraber yaşıyorum ben, beni kurtarın diye geldiniz bize.
Öyle. Ortaokul çağlarından bu yana onların selülit olduğunu dahi bilmediğim bir yaşlarımda arkadaşlarımda olmadığını ve kendimde değişik olduğunu fark etmiştim.
hı hı.
İlk nerede fark ettiniz? Bacaklarınızda mı, yan tarafta mı? Biraz da sesinizi duyayım.
ee, Tabii ki, tabii ki. Yani daha ziyade e, ön ve arka bacaklarda fark ettim.
Üst kısımlarda.
Üst kısımlarda. Ortaokulda üst kısımlarda, daha sonra alt kısımlara da doğumlardan sonra evlendikten sonra alt kısımlara da indi.
Aha. Alt kısmına da iner. Aslında işte söylediğim prototipe çok uyan bir hasta.
evet.
E, genellikle hipotansif, hep tansiyonu düşmeye meyilli, ödemi çok fazla, Hep çok ödemlidir.
evet. Aynen.
Beyaz tenli.
Evet, evet.
Beyaz tenli, açık renk gözlü, tiroid sorunu var.
evet.
Özellikle hamilelikten sonra muhakkak e, tiroid sorunu yaşar bu hasta grubunda.
evet. Hı hı.
E, bu hastalar klasik selülit hastasıdır. Zaten e, şeye baktığınızda, selülitün ana nedenlerine baktığınızda da biri de hipotiroididir.
Maalesef.
Yani tiroid bozukluk hastalığıdır.
Hı hı.
Dolayısıyla e, hastanın e, alt bacağında artık hani görür görmez ayakta dururken bile fark ettiğimiz selülit problemi var.
Evet.
Şimdi şu e, tıbbi tedaviye ihtiyacı var. Eklemlerinizde, kaslarınızda
Neresinde siz?
Evet,
Nasıl
ağrı oluyor mu?
aynen aynen.
gördünüz öyle bir bakışta?
Benim zaten e, şöyle e, kas, şimdi benim zaten dizlerimde e, sıvı ve kıkırdak eksilmesi var.
Nerede oluyor ağrılar? Tamam.
Bilmiyorum buna bağlı mı?
Hı hı.
E, ayaklarımda da
Şimdi dejeneratif eklem hastalığından bahsediyor.
Evet ama ben bir şey soracağım. Çok özür dilerim.
Tabii.
Siz dediniz ki işte görüyorsunuz selülit.
Rica ederim.
Ben nerede görüyorsunuz selülit?
Arka bacağında görürsünüz yine.
Bir döner misiniz arkanızı?
Aslında taytın üzerinden tabii biz net
Dönün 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 dönün.
Bakın belli
görüyoruz.
Yok,
Evet, burada
şu an.
bacakta da belli.
da belli oluyor.
Belli. İnce kılcalları ve varisleri var gördüğünüz gibi.
Evet.
Kollarınızda var mı?
Kollarda da vardır.
Onları görebilir miyim? Evet.
Evet. Arkadan daha belli olur. Bakın. Şu bölümde selülitleri net olarak gözleniyor.
Siz bastırdıkça ve daha da çok tabii çıkıyor.
Daha net çıkıyor. Bu şimdi tabii ki e, hastamız dejeneratif eklem hastalığından bahsediyor. Yani kıkırdak kaybı var diyor. Dolayısıyla artık e, cildin cilt altı dokularının o kadar fazla kalsifiye olmuş ve o kadar fazla dokuyu ve kanı çekiyor ki gerçek beslenmesi gereken ne e, diz eklemi ne kasları iyi çalışmıyor.
Onlara yeterli kan gitmiyor yani.
Kan gitmiyor oraya çünkü gereksiz bir yere gidiyor.
Peki bir şey soracağım. Ortaokulda başladı diyor. Ortaokulda mı başlamış bu sıkıntı?
Şimdi hani menstruasyon dönemine göre yani menstruasyon
çok genç daha. Evet, den sonra.
Adet görmeye başladı.
adet gördükten sonra başlar.
Döneminden sonra evet fark etmeye başladım.
Ee, hı hı.
Ama ne olduğunu bilmediğim için herhangi bir
Ee, yani e, tabii ki o dönemde aslında biraz bilinçli olmak. Hani o dönemde sizin sizin tek bir şansınız olabilirdi selülitsüz olabilmek için sıfır kilo. Yani fazlalığı. Hani e, bunu net olarak söylüyorum. Selülitim var, selülitten şikayetçiyim dediği dedi, gördüğüm her hastaya ilk önce kilo fazlanız var mı yok mu, siz ne düşünüyorsunuz diye sorarım. Hasta kendini aslında kilo almayarak kurtarabilirdi ama şimdi görüyoruz ki ta ayak bileğine kadar inen bir selüliti var. Ve bu artık kozmetik bir görüntü sorunundan çıkmış, ciddi bir o bölgede artık sorun yaşıyor. Dolayısıyla ve gittikçe de varisleri artacak. Varisler arttıkça dolaşım bozulacak. Dolaşım bozuldukça selülit daha da artacak.
Birbirini tamamlayan bir kısır döngü.
Kesinlikle böyle hani böyle yuvarlandıkça büyüyen kar topu gibi hiçbiri birbirini e, iyileştirmiyor. İkisi birbirine negatif çalışıyor.
Ve kırk sene. Peki hiçbir şeyler yaptınız mı Leman Hanım geçirmek için?
e, Zahide Hanım Zahide Hanım hiçbir şekilde krem kullanma ya da herhangi bir
Krem kullandınız mı? Spor, egzersiz vesaire.
spor, yürüyüş yaptım. Yüzme yapmaya çalışıyorum vaktim erdiğince. Fakat bunlara çok geç yaşta başladım.
Kaç yaşında başladın?
Çok ya, yani kırktan sonra. kırktan sonra başladım onlara.
Ama bunun geçi yok, ben size söyleyeyim.
Onun evvelin, tabii onun evvelinde de işte üç tane doğum.
Ee, otuz iki yıl bir çalışma hayatı. Sürekli oturarak
Oturarak mı?
Peki çatlaklarınız var mı?
bilgisayar başında. Çatlaklarım e, hamilelikten oluşan çatlaklar.
Karın bölgesi.
Ki hamilelikteki aldığım kilolardan oluşan çatlaklar var.
Peki. Şimdi e, selüliti olanlar, çatlakları olanlar, bu selülitinden, varislerinden kurtulmak isteyenler için ne gösteriyoruz?
Hı hı.
Çok enteresan e, bir çalışma yapıyorsunuz. Mantığını da anlatmanızı rica ediyoruz. Biz Elif Hanım'ı öncelikle yanımıza alalım ve sizi bu tarafa geçirsek ve yatırsak.
Tabii.
Buyurun. Buyurun Leman Hanım. Nasıl bir çalışma yapacaksınız? Buradaki mantık nedir? Onu bize anlatır mısınız? Buyurun, sizi böyle alalım.
Şimdi, evet, uzanabilirsiniz. Yüzüstü de uzanabilirsiniz. Şurada anlatayım isterseniz ne olduğunu.
Siz bunu anlatırken şunu da söyleyelim hemen. Siz kırkından sonra egzersize başladım dediniz ama egzersizin, Aytuğ çok doğru söylüyor, yaşı yok.
Çok yok. Yaşı yok.
Her zaman başlayabilirsiniz. Biraz sonra Murat Bey bize egzersizler de gösterecek.
Evet.
Özellikle selülit için.
Kesinlikle yani e, tekrar tekrar söylüyorum yani selülit hani böyle sistemlere gireyim, yöntemlere gireyim, oh ne güzel selülitim, öyle bir şey yok. Hastanın muhakkak buna katkıda bulunması gerekiyor. Hani e, biz medikal yani estetik hekimlerin hastaları öyle algılıyor. Hemen geçirecek. Hani bir e, diğer estetik girişimler gibi düşünüyor değil. Hastaya da uzun bir süreç ve onu hanımefendiyi biz şimdi ele alacağız. Yaklaşık e, en az o on iki haftalık bir tedavi pro protokolünü alacağız.
Çok mutlu oluruz. Size emanet etmek istiyoruz.
üç aylık bir tedavi protokolü.
Üç ay.
Tabii, tabii yani kırk senedir taşıdığı selülitleri e, bir ayda götürmek <laughs>
Keşke bir dokunuşla olur, mümkün değil.
Ben şunu söylemek istiyorum.
dokunuşta mümkün değil.
Buyurun.
E, selülitsiz halimi hayal dahi edemiyorum. Size çok güveniyorum fakat öyle bir görüntü şu anda kendimde göremiyorum.
Çünkü kendinizi bildiniz bileli neredeyse değil mi?
Hiç öyle görmedim.
Hep böyle var.
Evet.
Aynaya bakmaktan da insan belki imtina eder.
Hep onlarla beraber e, gördüm. Onları gördüm sadece. Düz, düz inşallah.
Diliyoruz onlarsız göreceksiniz. Tabii bunu tamamen geçirip geçirmeyeceğini soralım.
Ee, şimdi şöyle söyleyeyim, üç ay içinde ciddi yol alacağız.
Çünkü kırk seneden bahsediyoruz.
Hı hı.
Ee, sonra yol haritasını ben hanımefendiye vereceğim.
Hı hı.
Egzersiz programlarını alacağız. Ee, hoca alacak sizi, Murat Hoca. Arkasından hani e, sizin yapmanız gerekenler nedir? Onları da alacağız. Ama ilk geldiğiniz günle üç ay sonrasında medikal anlamdaki tedavilerle ciddi anlamda ben iyileşeceğinizi düşünüyorum.
İnşallah.
Sizi böyle alalım mı o
Peki,
İnşallah.
zaman?
Çok teşekkür ederim.
buyurun.
Nasıl? Sırt üstü mü?
Şöyle yatabilirsiniz, evet.
Sırt üstü.
Birazcık şöyle mecburen yapabilir miyiz?
Tabii ki.
Tamam. Hangisini yapalım?
Evet.
Elif'ciğim. Bu taraf.
Elif Hanım, siz açın makineyi isterseniz.
Peki.
İsterseniz uzanın, daha rahat ederiz.
Biraz aşağı kayabilirsiniz.
Evet, gelin, gelin, gelin.
Biraz aşağı doğru kayın. Başınızı kurtaralım.
Bakın artık e, diz üstlerindeki yığılmalar ciddi anlamda artık hem ağrıya hem de hastanın bütün dolaşımını bozmaya yönelmiş. Ee, gördüğünüz gibi bu alt bacaklık görüyor musunuz?
Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Görebilir miyiz?
Bakın.
Görüyor musunuz?
Sıktığımız zaman gerçekten
Bakın şurada çıkacak bir varisi daha var.
portakal kabuğu görünümü dediğimiz şey.
Görünümü. Bıraktığınız, bakın bunlar mini, bunlar küçük olanlar. Daha yüzeyel olanlar ama derin olanlar işte çökmeye neden oluyor. O söylediğim artık yaylar iyice kalsifiye olmuş ve cildi aşağı doğru çekiyor.
Peki tabii bu sadece dizüstü, yukarı çıktıkça ve arka tarafta daha da fazla oluyor.
Tabii yukarıya çıktıkça daha da artacak. Şu varislerin nedeni de bütün e, işte buradaki selülit fazlalığı ve arkadaki yağ dokunun fazlalığı. E, şimdi ne yapılacak?
Peki siz ne yapacaksınız? Aradaki bağ doku dediğiniz yağların arasında bağ doku var.
Evet.
O farklılık gösterdiği için yukarı doğru çıkıyor.
Evet. Evet. Burada e, şimdi o bağ dokusu ciltle cilt altını bağlayan o yaylı yatağın yaylarını, kemikleşmiş yayları yumuşatmak için uğraşacağız. Bunu yapan işlem radyo frekans, radyo dalgaları. Ne işe yarıyor radyo dalgaları?
Siz buyurun başlayın.
O bölgedeki cildin altını yüksek ısıya çıkartıyor.
Isıyla.
Evet, cildin altını, yalnız yüzeyi değil, yanlış anlaşılmasın.
Hmm.
Cildin altı yüksek ısıya çıktığında, ki yaklaşık altmış beş santigrat derecelere çıkıyor, o ısı etkisiyle cilt bunu bir hasar olarak algılıyor.
Şimdi bir dakika, altmış beş santigrat ne demek? Peki kişi bunu hissetmiyor mu?
Derece çok ciddi. Hissetmiyor çünkü soğutucu bir başlığı var.
Hmm.
Yani başka türlü o ısıya dayanmak zaten tabii e, o ısıya dayanmak çok güç.
Böyle alalım mı? Daha kolay işlemesi için. Evet.
Cildin altı yüksek ısıya çıktığı için cilt bunu bir hasar olarak algılıyor ve işte o e, ciltle cilt altını bağlayan o trabekül dediğimiz o yaylar yumuşamaya başlıyor yavaş yavaş. O yumuşamasıyla birlikte drenaj artıyor. Yani hastanın ödemleri azalmaya başlıyor.
Yani kırk senedir oluşan o aradaki bağ dokuyu siz yavaş yavaş
Bağ dokuyu
Pardon? Evet, şöyle.
açıyorsunuz.
yavaş yavaş pişiriyoruz, öyle düşünün. Boyları hafif kısalıyor ve yavaş yavaş tekrar yeniden yapılıyor.
Bak. Sizi yağladılar, yavaş yavaş pişirecekler. Haberiniz olsun.
<laughs>
Ee, hissettiğinizi lütfen söyleyin.
Tabii.
Bize şimdi merak ediyoruz biz de.
Hı hı.
Tamam.
Bundan sonra da e, ultrason uygulamasına girilecek. Ultrason e, bildiğimiz ultrason. Ama bunlar odaklanmış ultrasonlar. Cildin yaklaşık dört buçuk altı milimetre altına girip vibrasyonla oradaki e, yağ dokuda küçülmeyi, adiposit dokuyu küçültmeye yönelten ultrason.
Evet, ultrason bir ses dalgası.
Evet.
Böyle bir ısısı yok ama ultrason odaklandığı zaman mesela miyomlar var ya, miyomları yok edebiliyor, yakıp yok edebiliyor karnın içinde. Hiçbir ağrısızı duymuyorsunuz.
Hı hı.
Aynı şekilde burada da odaklandığı zaman e, oradaki yağ hücrelerini küçültüyor.
Aynı şekilde yağ hücrelerini de küçültüyor.
Ama burada hiç durmuyor Elif Hanım. Devamlı hareket halinde.
Bu değil ama, bu ultrason değil.
Bu ultrasonda da herhalde öyle.
Bu, bu radyo frekans.
Yine
Ultra,
Ultrason ayrı.
durmuyorsunuz herhalde.
ultrasonda da daha e, şey hareketlerle,
Sistemli.
Yumuşak.
sistemler, yumuşak hareketlerle. Orada zaten ultrasondaki o vibrasyonu hasta hissediyor.
Ee, ama bu konforlu bir uygulama. Ee, ama şöyle algılanması lazım. Yani hastamız ciddi diyetini, ciddi egzersizini üç ay boyunca ve bu sisteme düzenli girerek, e, diyet ve egzersizini de asla ihmal etmeyerek.
Ben bunun sözünü veriyorum doktor bey.
Siz sözünü...
Diyet ve egzersiz.
Ben sözünü veriyorum dedi.
Harikasın.
Tamam o zaman
Diyetim ve egzersiz. Peki ne hissediyorsunuz şu anda?
Ee, şu anda ilk anda az ısı vardı. Ee, giderek biraz artan bir ısı oldu.
artar.
Yakıyor mu cildinizi yoksa
Ee, çok değil ama dayanılmayacak kadar değil ama hissediyorum.
Yani bir ısı
Hissedersin.
Tabii ki.
hissediyorsunuz yani. Peki ciltte mi cilt altında mı hissediyorsunuz?
Normalinde
cilt altını belki fark edemeyebilir
Ee, onu
Yani bacağınızın üstünde mi hissediyorsunuz o ısıyı yoksa içinde mi hissediyorsunuz?
ama cilt yüzeyinde.
sanki içeri doğru.
İçeri doğru.
Evet.
çünkü yüzeyi aslında soğuk, başlık soğuk.
Evet, soğuk başladı.
Başlık, aslında başlık bu, buz gibi.
Evet, giderek. Evet, buz gibi.
Yüzeyi donduruyor ki aşağıyı ısıtabilsin, yoksa yüzey yanar.
Evet.
Hmm, çok
Yüzeyi soğutarak aşağıya ısıyı geçiriyor.
Isıyı geçirebilme özelliğine sahip. Bu da işte o bölgedeki dolaşımı hızlandırıyor ve o bağları geri çekiyor. Tabii ki çok stabil küçük bir alana çalışıyoruz. Hasta her tur geçişinde ısıyı daha fazla hissedecek.
Evet, bayağı bir kızarıklık oldu zaten.
Herhangi, değil mi? Beyaz tenli olunca hemen ben de aynı şekilde.
Da.
Herhangi bir negatif etki ve risk söz konusu mu?
Şimdi negatif etkileri risk söz konusu var mı? Bir kere bir, hastanın yanlış yönlendirilmesi söz konusu. İki, maalesef ki bu sistemlerin ve bu yöntemlerin e, çok ciddi suistimali söz konusu.
Nasıl?
Yani e, şimdi bir sisteme girecekseniz ya da bir sistem size tavsiye ediliyorsa lütfen bunun bir doktor tarafından, mümkünse bir medikal estetik doktoru tarafından kontrol edildiğini öğrenin. İkincisi, gireceğiniz sistemi internette araştırın. Bu sistem doğru mu, gerçek mi? Çünkü maalesef ki Avrupa ülkelerinin, büyük teknoloji üreten ülkelerin kendi firmalarının içinde bile fasonları üretilip Türkiye gibi ve Orta Doğu pazarına maalesef veriliyor bu. Bunların onaylarına iyi bakmak gerekiyor.
Peki Leman Hanım, keyfiniz yerinde.
Evet, çok
Harikasınız. Siz bize bir söz daha verdiniz. Egzersiz de yapacaksınız. Daha fazlasını ve profesyonel egzersiz yapacaksınız.
kesinlikle. Evet. Evet.
Hatta biz burada başlayalım. Siz sadece seyredin.